Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir aranın ardından arkadaşlar karşınızdayım. E, kusura bakmayın, geçen haftaki iki halka arzın analizini yapamadım. Ama bundan sonra arkadaşlar daha hızlı ve seri bir şekilde karşınızda olacağım. S P K durmuyor arkadaşlar. üç halka arza daha onay verdi. İçlerinde bir tanesi var ki teknoloji e, şirketi, Türkiye'nin yerli e, teknoloji şirketi REEDR firması. Herkesin merakla beklediği, reklamların döndüğü, Murat Hocam da e, Instagram'dan aktarıyordu. Bakın bunun halka, halka arzı yaklaşıyor şeklinde. E, hemen karşımıza geldi. Bir iki hafta gecikmeyle diyelim. Gelin hep birlikte bu şirketi inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı dokuz lira otuz kuruş olarak belirlenmiş. Satış fiyatını düşük tutmuşlar. Lot sayısını yüksek tutmuşlar. iki yüz on beş milyon adetlik bir lot sayısı mevcut. Arz büyüklüğü bir milyar dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon beş yüz bin, ee, yani yaklaşık iki milyarlık bir halka arz arkadaşlar. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak. Kurumsala oransal olacak. Konsorsiyum lideri T S K B Ziraat Yatırım ve Yatırım Finansman olacak. İşlem kodu REEDR şeklinde. Talep toplamı üç gün sürecek arkadaşlar. on, on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde. Halka açıklık oranı yüzde on altı nokta seksen beş olacak. Belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. Bir sonraki yansıda listeyi göreceksiniz. T bir T iki kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini arkadaşlar karşılamıyor. Bunu da söyleyelim. Katılabileceğiniz kurumların listesi ekranda arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ben şöyle kısaca baktım. Herkesi gördüm. Yani tüm kurumları gördüm. Ee, ama siz yine kendi e, kurumunuzu takip edin. Burada Sanko yatırım yok galiba. Ee, ama onun haricinde büyüklerin hepsi var arkadaşlar. Halka arz ilanına baktığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yüz yetmiş milyon adetlik kısım bedelli sermaye artırımı olarak şirkete kalırken kırk beş milyonluk adetlik e, mevcut pay satışı ise arkadaşlar şirket ortaklarına gidiyor. Bu bizim istemediğimiz kısım ama gördüğünüz gibi aslan payı yine şirkete kalıyor. Burada arkadaşlar e, orana vurduğunuzda bireysele dağıtılacak lot sayısı yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bin oluyor. E, burada da katılım sayılarını artık yukarı doğru çekmeye başladık. E, minimum iki milyon olarak aldım. Maksimum dört buçuk milyon olarak aldım ama benim tahminim teknoloji şirketi olması e, anlamında en az e, üç milyon kişinin katılacağı yönündedir. E, daha aşağısının olacağını düşünmüyorum. E, tabii YouTube'da şey farklı videolar gördüm. Denk geldi. Size de denk gelmiştir. İşte üç kamerası var gözüküyor. İçini açıyorsunuz. Tek kamerası var gibi bir video izledim. Bununla ilgili bir ihtarname göndermiş e, REEDR vesaire ama yani bu hususun bu kadar basit olabileceğini düşünmüyorum. E, İlla ki e, Ya üretim bandında yaşanan bir hata, teknik hatadır, e, ya başka bir şeydir ama e, ben bu konunun bu kadar basit olabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çok detayını da araştırmadım açıkçası. Yalan söylemeyeyim. Hani e, tane tane inceleyip de böyle bir hata var mı yok mu gibi bakmadım ama ben e, bu tarz hataların hani hata olduğunu değerlendiriyorum şu anda. Yoksa aksi takdirde arkadaşlar bu, bu kadar e, büyüklüğe ulaşamazlardı diye düşünüyorum. Şirket hakkında kısmına bakalım. Arkadaşlar şirket biraz karışık. Şöyle e, ortada gördüğünüz gibi REEDER Teknoloji var. E, burada şirket ortakları. Ayrıca arkadaşlar REEDER Elektronik diye bir firma var. Yine teknolojiye bağlı. Yine buraya bağlı gayrimenkul şirketi var. D G H diye bir kısım var. REEDER Bilişim var. Bunların hepsi arkadaşlar REEDER Teknoloji altında birleşmiş. Bunların hepsinin farklı ortaklık yapıları söz konusu. Ama işte gördüğünüz gibi en e, büyük bütün bağlılarıyla birlikte halka arz olan bir REEDER Teknoloji var. Şu gördüğünüz bütün şirketler arkadaşlar teknolojinin altında. E, hepsi de ayrı bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar izahname gece üç otuz üçte geldi. E, onaylı izahname. İnanın ben taslak izahnameye göre de çalışmıştım ama her şey farklı arkadaşlar. Neredeyse baştan sona az önce tekrar oturdum, tekrar kontrol ettim. Her şey farklı. Her şeyi tekrar değiştirmek zorunda kaldım. Onu söyleyeyim. Çalışan sayıları dahi değişmiş. E, şu anda toplamda arkadaşlar e, üç yüz altmış ikisi mavi yaka, dört yüz ikisi beyaz yaka olmak üzere toplam yedi yüz altmış dört kişi şirkette çalışıyor. Şirketin iki tane yerleşkesi var. Samsun'da on dokuz Mayıs yerleşkesi ve İncesu yerleşkesi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, Samsun merkezli bir şirket. Burada şirketin arkadaşlar otuz bir sıfır üç iki bin yirmi üç yani birinci çeyrek itibariyle ürettiği hasılatın tutarlarında yüzde doksan sekiz nokta seksen üçü cep telefonundan, yüzde bir nokta on üçü tabletten, yüzde sıfır nokta sıfır dördü akıllı saat ve robot süpürgeden e, oluşuyormuş. Ağırlık gördüğünüz gibi cep telefonunda. Neden? Çünkü cep telefonu satışları malumunuz e, yurt dışı menşeli firma e, dolar arttığı için uçurum oldu. E, yerli üretim telefonların fiyatları çok makul kaldı. Bu da arkadaşlar satışları ve e, o tarafa ağırlık vermeyi hem şirket açısından haklı kılıyor hem bizler açısından da e, telefona olan e, yönelimimizi haklı çıkarıyor. Çünkü maliyetleri yurt dışından gelenlere göre çok uygun. Arkadaşlar şirket Turkcell gibi, K V K gibi şirketlerle böyle hep e, anlaşmalar imzalamış. Burada da gördüğünüz gibi teknik servis hizmetini K V K ile imzalamış. E, bu da şirketin güvenilirliğini arkadaşlar bize doğruluyor.
Şu anda elli sekiz ilde yüz adet mağazası bulunuyormuş. Bakın iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar iki yüz mağaza sayısına ulaşma, ulaşmayı düşünüyorlarmış. Yani arkadaşlar burada bakın iki bin, yani önümüzdeki yılın yıl sonuna kadar yüzde yüzlük bir büyüme aslında karşımıza çıkıyor. Ha şöyle taslak izahnameye ben baktım. Tas incelediğimde burada iki bin yirmi üç sonunda iki yüz mağaza yazıyordu. Şimdi iki bin yirmi dört sonunda yazıyor. Yani burada e, hedeflerde biraz e, yavaşlamalar olmuş, ileriye atmalar olmuş. Halka arzdan gelen gelirlerle ben bunların arkadaşlar olabileceğini değerlendiriyorum. Gördüğünüz gibi ebebek'te nasıldı? Korkunç bir sosyal medya e, akını oldu. İşte herkes E B B'ye gitti vesaire. Şimdi bu aynısı REEDER Teknoloji'de de olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çoğu A V M'de ben arkadaşlar şirketin dükkanlarını gördüm. Şimdi şirket hakkında kısmında olumsuz şeyler de var tabi. Gördüğünüz gibi net işletme sermayesi arkadaşlar iki bin yirmi bir ve yirmi ikide pozitife dönmüşken yirmiden sonra burada iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yine negatife dönmüş durumda. Şu an net işletme sermayesi. Şimdi e, üretilen ürünlerin adetlerine baktığınız zaman arkadaşlar iki bin yirmi bir yirmi iki arasında korkunç fark var. Gördüğünüz gibi cep telefonunda sekiz yüz elli binden iki milyon üç yüz doksan beş bin adete kadar çıkmışlar. Tabletlerde yine aynı şekilde bakın üçe katlamışlar. Akıllı saatlerde bir düşüş görüyorum. Burada e, yine temizlik robotunda ufak bir düşüş var. Ateş ölçeri görüyorsunuz, çok ciddi bir artış var. Burada gördüğünüz gibi cep telefonu ve tablette arkadaşlar e, çok ciddi bir artış görüyorum. Şimdi şirket hakkında kısmına e, diğer bacağına baktığımızda şurada en önemli aslında izahnamenin en önemli noktalarından bir tanesi bunlar. Burası. Cep telefonu L C D panel üretim tesisi yatırımı yapmayı düşünüyorlarmış. Bu panel tesisinde otuz sıfır altı iki bin yirmi dört tarihine kadar, yani otuz Haziran iki bin yirmi dörde kadar arkadaşlar e, bir yıldan az kaldı. Tamamlanması planlanıyormuş. Bu arkadaşlar e, ciddi bir yatırım. Ben önemsiyorum şu kısmı. İkincisi ise cep telefonu batarya üretim tesisi yatırımı. Bu da aynı şekilde aynı tarihlerde e, tamamlanması planlanıyormuş. Bu da bence arkadaşlar e, şirketin karlılıklarına ikisi de çok ciddi derecede etki edecektir. Şimdi taslak izahnameye tekrar dönüyorum. Taslak izahnamede arkadaşlar burada e, batarya üretim tesisi yerine şey yazıyordu. Güneş paneli üretim tesisi yazıyordu. Şimdi orada bir değişiklik yapmışlar. Güneş panelini çıkarmışlar. Cep telefonu batarya üretim tesisi yatırımı eklenmiş. Şimdi düşünün, burada bir de cep güneş paneli üretimi olsaydı bambaşka şeyler konuşuyor olabilirdik arkadaşlar. Ama Yine de bu iki madde bence izahnamenin e, kalbi diyebilirim. Şu kısmı önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Şimdi ben olsam arkadaşlar izahname e, halka arzla beraber aldığım lotları katiyen satmazdım. E, öyle söyleyeyim. E, bu tarihleri beklerdim diye düşünüyorum. Bilanço incelemesine bakalım. Burada gördüğünüz gibi esas faal, esas faaliyet karı zararına kısmına baktığımızda geçen yılın ilk çeyreğine göre bir düşüş söz konusu. Ancak e, iki bin yirmi ikide de çok ciddi bir gelir gözüküyor. Yine net kâra baktığınız zaman e, burada da net kârda da şuradaki esas faaliyete göre artış var arkadaşlar. Bu da şirketin e, finansallarının iyi yönetildiğini gösteriyor. Şimdi e, şunlara bakmıştık, adetlere bakmıştık arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı kısmına bakalım. Burada da iki bin yirmiden itibaren gördüğünüz gibi yurt içi satışları arkadaşlar katlaya katlaya gidiyor ki burada çok ciddi bir artış söz konusu. Yurt dışında da gördüğünüz gibi iki bin yirmi birden itibaren çok küçük de olsa bir hareketlenme söz konusu. iki bin yirmi ikide arkadaşlar bunu artırarak devam etmişler. E, iki bin yirmi üçün önümüzdeki çeyreklerde gelecek bilançolarında ben bu kısma bakacağım arkadaşlar. Yurt dışında artış devam ediyor mu? Bu husus bence benim için e, çok önemli. Yurt dışındaki eğer artış devam ediyorsa tamamdır, bu iş olmuş demektir. Türkiye'nin teknoloji şirketi adım adım büyüyor demektir diyeceğim. Kar marjlarına baktığımızda arkadaşlar çok ciddi bir e, kar marjı söz konusu. Brüt kar marjı bakın yüzde elli seviyelerinde gayet iyi gidiyor. Faaliyet kar marjında da ise arkadaşlar e, bu da gayet başarılı. Şu anda yüzde yirmi dokuz nokta seksen dokuz yani yüzde otuz seviyelerinde. Bu da gayet başarılı. Şirketin karlılığı açısından herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Fon kullanım alanına baktığımızda işletme sermayesinin güçlendirilmesi için yüzde elli, tesis makine ve cihaz yatırımları kapasite artışı için yüzde yirmi, cep telefonu L C D panel üretim tesisi yatırımı yüzde on beş, cep telefonu batarya üretim tesisi yüzde beş, az önce bahsetmiştik bu ikisinden. Ar ge ve üretim geliştirme çalışmaları yüzde beş, girişim teknoloji yatırımları yüzde beş olarak belirlenmiş. E, fon kullanım alanı gayet e, özenle hazırlanmış. Burada işletme sermayesinin güçlendirmesi daha azdı. Bunu yukarı çekmişler. Ancak dediğim gibi şurada az gibi görünse de şu iki madde arkadaşlar benim için çok önemli. Halka arz tahsisat oranlarına baktığımızda az önce bahsettiğimiz gibi yüzde seksen beşlik kısmı yani yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bin adetlik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, otuz iki milyon iki yüz elli bin adetlik kısmı da arkadaşlar yurt içi kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Fiyat istikrarı otuz gün süreyle işlem görme başladığı tarihten itibaren otuz gün süreyle planlanmış. Taahhütler kısmına baktığımızda yine ihraççı tarafından bir yıl boyunca şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini beyan etmişler. Yine e, pay sahipleri ise bir yıl boyunca sahip oldukları halka arza konu olmayan şirket paylarını arkadaşlar halka arza konu etmeyeceklerini beyan etmişler.
Ayrıca e, arkadaşlar ortaklar da yüz seksen gün boyunca borsada satışı kapsayacak şekilde paylarını borsa dışında satmayacağını, başka yatırımcı hesaplarına virmanlayamayacaklarını beyan etmişler. Taahhütler kısmında arkadaşlar bir kısım daha var. Burada da FAVÖK ve net kar tutarına ilişkin ilave pay taahhütü. Şirket arkadaşlar net karı bakın otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle en az yedi yüz yirmi sekiz milyon olacağını beyan etmiş. Bunun altında olursa arada kalan kısmı arkadaşlar size pay olarak verecekler. Aynı şekilde FAVÖK kısmında da dokuz yüz dokuz milyonluk bir FAVÖK taahhüt edilmiş. Yine burada da arkadaşlar e, altında kalırsa e, bunu size pay olarak vereceğini beyan etmişler. Bu kısım şöyle önemli. Bunu kesin yakalayacaklardır. Yakalamazlarsa zaten vermezler diye düşünüyorum. Ki daha önceki taahhütlerde hep bunlar yakalandı arkadaşlar. Smart güneş teknolojilerinde vesaire. E, burada da yakalanacaktır. Bu arkadaşlar şirketin kendine güvendiğini gösteriyor. Yani siz buradan böyle bir taahhüt varsa evet bu şirket üretim ve satış kısmında kendine çok güveniyor demektir. E, o yüzden bu kısım e, sizin için bir güvence sayılabilir. Sonuç kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi indirgenmiş nakit akımları analizine göre yüzde elli, piyasa çarpanları analizine göre yüzde elli verilmiş ki bunlar da gördüğünüz gibi rakamlar çok yakın çıkmış birbirine. Halka arz iskontosu yüzde yirmi olarak verilmiş. dokuz lira otuz kuruş fiyata ulaşılmış. Arkadaşlar başından beri olumlu konuşuyorum, dikkat ederseniz. Şimdi yerli bir teknoloji şirketi var karşımızda. Şu anda hükümet hangi kanala, işte Mehmet Şimşek hangi kanala eğildi? Cari açığı e, düşürmeye eğildiler. Burada cep telefonları için direkt yirmi bin lira bir e, kayıt parası çıkartıldı ki bunun artacağı konuşuluyor. E, yerli üretimin şu anda e, çok çok daha fazla ön plana çıktığı bir döneme giriyoruz. Ben bu şirkete daha çok daha fazla arkadaşlar teşvik verileceği kanaatindeyim. Vereceklerdir halka arzdan sonra da. E, bu teşviklerle üretim ve satış kısmı hızlandırılarak e, tüm Türkiye satına yayılacaktır. Bu da satış rakamları, karlılığı, her şeyi olumlu etkileyecektir. Ben genel anlamda çok olumluyum. E, şirket çok iyi. E, bazı noktalar var gördüğüm gibi kırmızıyla çizdiğim net işletme sermayesi olsun vesaire. Bunlar da büyümede e, her zaman normal karşıladığımız hususlardı aslında. O yüzden ben şirketin bu kadar agresif büyüme ve noktasal yatırımları olduğu noktada bazı şeyleri görmezden gelebiliyorum ki bunda da geleceğim. Ee, eğer halka arzdan sonra ekleme fırsatı verirse eklemeyi de düşünebilirim. Ee, Murat Hocam ne düşünüyor bu konuyla ilgili onu değerlendiremedik açıkçası ama videoyu ben hız, apar topar çektim. Ama Murat Hocam da e, teknoloji ağırlıklı olduğu için buna da çok olumlu bakacağını düşünüyorum. Yine kendisi Instagram'dan sizlere bildirir. Arkadaşlar Instagram'da üç yüz bin takipçiyi geçtik desteklerinizle. Buna mukabil bir kitap çekilişi yaptık. Mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum.
E, kitap çekilişinin bir kısmında e, dört e, setlik kısmında Twitter'da yapıyoruz. Twitter'da da katılarak arkadaşlar şansınızı arttırabilirsiniz. Skala Kitapçı'nın katkılarıyla çok değerli bir e, çekiliş yapıyoruz. E, bunu da buradan duyuralım tekrardan. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer halka arzda da arkadaşlar e, izahnameler geldikçe bir tanesini yarın sabah, diğerini de pazartesi sabah e, sizlere sunacağım arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.